SPASO tekniğiyle birlikte omuzu oturtacağız bugün. Öncelikle kolu dikey traksiyona getireceğim. El bileğinden ve dirseğinden çekerek yukarıya çekeceğim, dış rotasyon alacağım. Bu şekilde omuzun oturtuşunu yapacağız. Şu şekilde çekiyorum. Çekiyorum. Dikey traksiyonu alıyorum. Sonrasında dış rotasyon alıyorum. Yine çekiyorum. Şu şekilde şu anda yerine oturdu. Duyu ve nabız açıklıklarına bakacağız. Valpe bandajı ile birlikte kontrol grafiğiyle taburcu edeceğiz. Teşekkürler.